Herkese merhaba. Bugün yeni bir çekirdekle karşınızdayım. Roasting Lab markasının House Blend çekirdeğiyle bugün karşınızdayım. Merak ettiğim bir kahve. Bir arkadaşım yeni yıl hediyesi olarak almıştı. Ona da çok teşekkür ediyorum. Kavurma tarihi yirmi yedi Aralık. Bölgesi Orta Amerika ve Hindistan diyor. Asiditesi düşük, tadım notları badem, gövdesi ise yüksek diyor. Yani ağızda hissettirdiği yoğunluk yüksek diyor. Ben de bunu seviyorum. Asiditesi de düşük diyor. Evet, kavurma tarihinden tam on dört on beş gün geçti. Tam lezzetli halinde. Ee, bakalım nasıl bir çekirdekle karşılaşacağız. Hemen birlikte açalım. Evet. Gerçekten çok güzel bir kokuyla karşılaşıyorsunuz ilk açtığınızda. Biraz da hava alsın zaten. Çekirdeklerin görüntülerini de hemen göstereyim. Moliendo'nun çekirdekleriyle de şöyle kıyaslayalım. Moliendo'nunkiler, şöyle onu da dökeyim. Evet, şunlar Moliendo'nun Honduras. Gayet güzel bir koku yayıldı. Görüntüleri de hoş duruyor. Koyu kavrulmamış. Düşük ve orta kavrum gibi. Ee, şuraya biraz daha Moliendo dökeyim. Moliendo'da görüntüsü böyle. Hemen hemen benzer. Daha o kadar ben ayrım yapamıyorum. Tabii ki de farklılıklar var. Evet, görüntüsünü de gördünüz. Hemen kahve yapımına başlayalım. Önce espresso olarak tadacağım. Tadacağım ve onu Americano'ya çevireceğim yine. Evet, on sekiz nokta iki gram kahve koydum. Ee, ayar Honduras'a göre ayarlıydı. Bakalım o ayarla nasıl bir sonuç çıkacak. Hemen hemen aynı gibi duruyorlar. Kavrum dereceleri de çok farklı gibi durum gelmedi bana. Evet, on sekiz nokta bir gram aldık. Hemen portafiltremizi aktaralım. Çok güzel bir kahve kokusu sardı mutfağa.
Evet, puck screen'imizi de yerleştiriyoruz. Evet, otuz bir saniyede on dokuz nokta sekiz gram, yirmi gram kahve aldım. Biraz daha kalınlaştırmam gerekiyor. Yani yine de deneyeceğim ama görüntü gerçekten çok güzel. Gerçekten bal gibi bir görüntüsü var. Hmm. Yani düzgün bir basım olmamasına rağmen gayet güzel. Şöyle. Evet, otuz bir saniyede yirmi. Biraz daha, evet, neredeyse sıfırın bir gerisindeydi. Ben şu an bire yakınlaştırdım. Saat yönünün tersine çevirerek. Ya gerçekten bu haliyle bile güzel. E, doğru öğütüm derecesinde daha iyi sonuç alacağımı düşünüyorum. Hemen bir öğütüm daha yapalım. Evet, ilk denemede istediğim sonucu elde edemedim. Şimdi ikinci bir deneme yapacağım. Evet, yine on sekiz gram kullanıyorum. Evet, tamı tamına aldık.
Evet, otuz bire otuz bir gibi bir sonuç aldık. otuz bir saniyede otuz bir gram gibi ama gerçekten çok iyi bir kahve. Çok iyi gözüküyor. Bal gibi. Hemen tatmayı merak ediyorum. Hemen çıktısını da göstereceğim. otuz bir saniyede otuz bir gram gibi aldım. Çok az bir inceltme daha yapacağım. Hemen unutmadan hatta yapayım. Herhalde bu sefer olur gibi. Evet, bu ilk kahvenin. Şöyle. Bu da ikincisinin. Gerçekten kreması yani uzun zamandır gördüğüm en güzel krema. Meyvemsi bir ekşilik geliyor ama gerçekten lezzet anlamında çok güzel. Gerçekten ağız tadıyla içilecek bir kahve. Hemen hazır sıcak suyum var. Hazırladım. Onunla da bir Americano'ya çevireceğim. Espresso olarak da içilebilir. Zaten bu ayarı tamı tamına işte on sekizde otuz altıyı yakalarsak daha iyi bir sonuç yakalarız gibi duruyor. Evet. Americano'ya çevirdim şimdi. Sıcak biraz e, soğumasına izin vermem gerekiyor. Şu an tad alamıyorum. Evet, Americano olarak da güzel. Yoğun böyle e, bağıran derler ya, böyle rahatsız edici, rahatsız edici bir tadı yok sizi. Gayet güzel. Herkes tabii espresso olarak yoğun bir şekilde içmeyi sevmiyor. Americano olarak da güzel tercih edilebilir. Honduras'a göre Americano'da daha az meyvemsi tatlar geliyor. Zaten tadım notlarında da badem diyor ya. Harbiden diğeri gibi de diğerinde daha böyle meyvemsi tatlar da vardı. Bunda daha böyle bir Americano'da da daha düz tad alınıyor sanki. Çok karışık tatlar yok gibi ama gerçekten ağız tadıyla içilecek bir kahve. Evet, gerçekten sıcak, ben çok aşırı sıcak tadını alamıyorum. Hatta biraz daha bile soğusa daha iyi olur ama şu an için gayet güzel. Honduras'a göre dediğim gibi daha az meyvemsi geldi bana Americano'da. Ya bilmiyorum, tam ayarında tabii ki de konuşmak daha doğru olur. Eğer farklı tatlar almaya başlarsam, alırsam altta videonun altında açıklama olarak, yorum olarak güncellerim. Şu an için gerçekten çok güzel. Kesinlikle reklam veya e, hediye veya <laughs> arkadaşımdan hediye tabii de firmadan bir hediye değil. Bu hediye alan arkadaşıma da çok teşekkür ederim buradan. Gerçekten güzel bir hediye oldu benim için. Ağız tadıyla içeceğim bir kahve. Size de tavsiye ederim. Honduras'ı da tavsiye ederim. O da çok güzel. Kötü kahveler değil. Yani tavsiye etmeyeceklerim ben gerçekten böyle kötü, sizi gerçekten böyle hani beni kahveden soğutacak gibi kahveler olduğunda kötü diyeceğim tabii ki de. Ama şu an için bu da gerçekten çok güzel. Bu tabii ki de daha öyle derinlemesine tatları ayıramıyorum ama şu an benim ağız tadıma gayet güzel geldi. Evet, içtikçe de güzelleşiyor ama dediğim gibi Honduras'taki gibi Americano'da o meyvemsi tatlar gelmiyor. Meyvemsi tatları çok fazla sevmeyenler için bu daha doğru bir tercih olur. Evet, şimdilik böyleydi. Umarım video faydalı olmuştur. Sizin favori kahveniz ne? Sizin favori kahve çekirdeğiniz ne? Siz de bunu belirtirseniz çok sevinirim. Evet, video şimdilik bu kadardı. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayalım. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.